Arkadaşlar bugün sizlerle Backyard oynayacağız ama Backyard'da koronavirüsünü çekeceğiz. Çekerken ben size bir şey anlatacağım ve onu iyi dinleyin. Tamam mı arkadaşlar? Hadi giyiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an açıldı. Evet arkadaşlar hadi giyiniyor. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Gül, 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 gül. Sayı çiçek, sayı çiçek. Sayı çiçek, sayı çiçek, sayı çiçek. Ve beyaz. Ay. Evet arkadaşlar burası benim evim. Evet arkadaşlar köyü şu an eğeğini yıkıyor. Eğimizi yıkayayım, şunu açayım ve eğimizi yıkayayım. Ay ay ay. Hadi eğimizi yıkıyoruz. Arkadaşlar en az yirmi saniye elimizi yıkamalıyız. Bir sayalım mı beraber? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet yeter bu kadar. Şöyle kapatayım. Şimdi evimize alışveriş yapmaya gideyim. Ön, hadi gideyim. Köylü kapıyı yüzüme kapattı. Arkadaşlar bak burada arkanda birisi varmış. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet. Bakayım bütün doyumu. Arkadaşlar bayağı doyuyor bütün. Arkadaşlar bence çok kişinin olduğu yere gitmemiz koronavirüs bulaşabilir. Yürüyerek gideyim.
Yağmur yağıyor. Ha, geldik. Ne büyük ya, sanırım iki kat var. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar ilk yukarı çıkayım. Bakayım pasta masta var mı? Arkadaşlar ben şuradan ilk bir pasta yiyeyim. Aa, yiyemiyor. Birazını da eve götüreyim. Evet, bu kadar yeter. Arkadaşlar. Şunu da. Oh, yiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Zaten her şey çiğ çiğ yenir mi ya? Çiğ çiğ tadı biraz bozuk olur. Biraz yumurta alayım, bir de mantar, bir de zombi eti. Her şeyi ayayım. Aa, ama payımız çok olur. Evet. Ne kadar ki payımız? Ama payımın azıcığını atayım, ne oluyor ki? Evet, üç tane attım. Şimdi aşağıya bakayım. Orada biraz şey ayarlayayım. Evet, hep bu ne ya? Örümcek gözü mü? İyi. Tamam. Neyse ayayım, bir şey olmaz. Zaten çiğniye bazen bunu yer. Evet. Çantıma koyayım da aşağının parasını ödeyeyim. Ücretimiz ne kadar acaba? Geri kalan, geri kalan parayı atayım, ne olacak ki? Zaten zenginim. Hadi eve gideyim. Evet, evime gidiyoruz.
Hadi arkadaşlar, benim evim şu en yukarıda. Doğrusu bir tane köy hediye etti. İstediği zaman giyiyor. Arkadaşlar bakın şurada Muhammed ölmüş. Muhammed. Burada onu her zaman çıktığında çiçek koyuyor. Ne kadar da çok şey artık. Gece olmuş, hadi biraz uyuyayım. Evet arkadaşlar, artık dışarı çıkmıyorum. Dışarıda koronavirüs var. Evde oturabilirsiniz. Televizyon izleyebilirsiniz. Ondan sonra şey yapabilirsiniz. Ne? Ondan sonra elinizi yıkayabilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz. Telefon oynayabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Bilgisayar oynayabilirsiniz. Benim videomu izlemeyi izleyebilirsiniz. Şarkı çalabilirsiniz. Birçok şey var. Ev, EvdekalTürkiye. Arkadaşlar teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.